Herkese merhabalar. Benim adım Melik Samet. Bugün Ne Giysem uygulama tanıtımı için karşınızdayım. Öncelikle sunumumuzun içeriğine bakalım. Uygulamanın amacı, uygulamanın içeriği, kod görüntüleri, uygulamanın görüntüleri ve detaylı kullanımı, uygulamanın yayınlandığı platformlar ve son olarak da kaynakça olacak. Yaptığımız uygulamanın amacına gelirsek, ana hedefimiz Bugün Ne Giysem uygulaması aracılığıyla moda dünyasında yaratıcılığı teşvik etmek, farklı giyim parçaları arasında rastgele seçimler yaparak kombinler oluşturmak, bu sayede tarzınızı deneme ve farklı stilleri keşfetme cesaretini size kazandırmak. Bunun yanı sıra uygulamamız zaman tasarrufu, pratiklik ve dağınıklığı engelleme gibi amaçları da var. Uygulamamızın içeriğinden bahsedecek olursak, Bugün Ne Giysem uygulamasının içeriği, kullanıcılara çeşitli giyim parçaları ve aksesuarlardan oluşan günlük kullanımda tercih edilen altı farklı giysi parçasını tişört, gömlek, pantolon, etek, elbise, ceket, ayakkabı, çanta ve benzeri aksesuarlarla çeşitli seçenekler sunmak. Kullanıcılar uygulama üzerinde bu giyim parçaları arasında rastgele seçimler yapıp, uygulamada seçilen giyim parçaları bir araya getirerek kullanıcılara yeni ve yaratıcı kombinasyonlar sunmak. Örneğin bir tişört ile bir pantolonu, bir ceket ile bir elbiseyi veya bir etekle bir gömleği kombinlemek sizin elinizde. Bugün Ne Giysem uygulaması kullanıcılara giyim kombinasyonu konusunda rehberlik eden bir stil asistan gibi işlev görür. En azından amacımız bu. Burada uygulamamızın Flutter Android Studio'da e, Dart koduyla geliştirildiği e, kodlarını görüyorsunuz. Kodlardan birazdan daha detaylı bir şekilde bahsedeceğim. O yüzden burada sadece resim olarak gösteriyorum sizlere. Son olarak da genel olarak Android Studio'nun e, screenshot'ı var. Uygulamanın kullanımı sol tarafta uygulama açıldığı anda ve sağ tarafta da bizim uygulamayı e, kullandıktan sonraki fotoğrafları gözüküyor. Uygulama açıldığında farklı giyim parçalarının bulunduğu bir ekranla karşılaşacaksınız. Çeşitli seçenekler arasında rastgele kombinler yaparak e, kendi stilinizi oluşturacaksınız. Hedefimiz bu. Solda gördüğünüz gibi deri ceket, mor tişört ve bir pantolon. Sağ taraftaysa kot ceket, beyaz tişörtle e, bambaşka bir kombin yapmış. Uygulamamızın yayınlandığı platform Google Play Store e, olarak düşünüyoruz. Ancak Google Play Store'un e, bir bekletme süreci var. Yayınlayabilirsek buraya linkini bırakacak, bırakacağız. Ancak olmazsa linki bırakamayacağız ne yazık ki. Şu an e, onay sürecinde olması lazım. Yardımcı kaynaklarımız Dart A P I ve Flutter Documentation e, kaynaklarından yararlandık. Sunumumu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Birazdan size uygulamanın e, Android Studio'daki kodlarını ve kendisini göstereceğim. Tekrardan merhaba, karşınızdayım. Ee, burada size Android Studio'da Main Dart'ta e, kodlarımızı göstereceğiz. Flutter'da neler çalışmışız, hangi kodları kullanmışız. Öncelikle bir class'ımız var. Bugün ne giysem diye. Ee, burada stateless bir class'ımız var. Çünkü burada arayüz kısmını düzenlemek istiyoruz. Ee, buraya geldiğimizde arayüzün dümdüz beyaz sade bir düzende şeklinde ayarlamışız.
Seçtiğimiz zaman da siyah bir eklentiyle beraber önümüze gelmesini istemişiz. Altta da stateful bir e, widget'ımız var. Bu widget'ta da önce e, giyim sayfasını tanımışız state olarak. Ardından da asıl state e, kısmına gelip state widget kısmına gelip ceketlerimizi, e, üstlerimizi, altlarımıza bir değer vermişiz burada. Int değeri vermişiz. Bu değerlerden önce de yine arka plan e, yazılar ve fontları yapmışız burada. E, ne kadar büyüklükte olacaklar, arka planı ne olacak, genel görünümü nasıl olacak diye bunları ayarlamışız. Yazılar hangi renkte olacak bu daha doğru söyleyeyim. Buraya geldikten sonra burada üst no'nun random bir şekilde e, sıralamamızı istemişiz. Bizim elimizde beş tane tişört var mesela. Bu beş tişörtü random bir şekilde alacak. Tabii ki de e, sıfır olmadığı için e, beşe kadar alıp ondan sonra bir ekliyoruz ki hani sıfırıncı kodu da bize vermesin. Sıfırdır çünkü herhangi bir kıyafetimiz yok. Buradaki matematik işlemi bu yüzden. Ve bu işlemi yaklaşık beş kere altı kere özür diliyorum tekrar ediyoruz. Uygulamamız da bu şekilde çalışıyor. Uygulamamıza gelirsek, e, uygulamamızın öncelikle tatlı bir e, tasarım var, görünüm var. Bugün ne giysem tag ile beraber sizin önünüze geliyor. Kıyafetleri rastgele bir şekilde önümüze seriyor. Buradan geldiğiniz zaman biz kendi kombinimizi oluşturuyoruz. Yine bize random, oradaki sayılar gibi random bir sayı bütünü veriyor. Kıyafetlerimizi buradan seçiyoruz. Ee, bazen tabii ki de aynı değerleri denk getirebiliyor. Bu yine bizim kombinasyonda sırayla bastığımız zaman bizim elde edeceğimiz şeyler için çok önemli. Ee, ona dokunmak istemedik. Gördüğünüz gibi bambaşka bir kombinasyon elde ettik ve bugün ne giyeceğimiz hakkında küçük bir fikrimiz oldu. Üstümüze elimize bir ceket varsa onu giyeceğiz. Altına bir bluz, e, terliğimiz, elbisemiz, aksesuarlarımız gibi. Uygulamamızın mantığı budur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.